Figure A I'ın Figure sıfır üç modeliyle oyunu bir kez daha değiştirdiğini söyleyebiliriz. Zira bu şimdiye kadar insana en benzer şekilde hareket edebilen ve en günlük işleri yapabilecek olan humanoid gibi duruyor. Ve bu sefer odak noktası kas gücü değil, dayanıklılık. Henüz boy, kilo ve kapasitesine dair detaylı teknik bilgiler yok ama şirket kendi bünyesinde geliştirdiği devrim niteliğindeki yeni batarya teknolojisine dikkat çekiyor ve Figure sıfır üçün tek bir şarjla çok daha uzun süreler çalışabileceğini belirtiyor. Yeni bataryanın en yüksek performansta bile Figure sıfır ikinin çalışma süresini neredeyse ikiye katlayacağı belirtiliyor. Fiyat konusunda ise henüz resmi bir rakam olmasa da şirketin hedefinin Figure sıfır ikiye kıyasla maliyeti yüzde yetmiş sekiz oranında düşürmek olduğu ve nihai satış fiyatının Optimus'a benzer şekilde yaklaşık on sekiz bin euro ile yirmi sekiz bin euro aralığında olabileceği konuşuluyor. Satışa sunulma tarihi olarak ise seri üretimin iki bin yirmi beş yılı içinde başlaması hedefleniyor. Kısaca Figure sıfır üç her şeyi değiştirebilir.